Sevgili öğrencilerimiz, pandemi döneminde yani uzaktan yapılan eğitim sürecinde dikkat etmeniz gereken kuralları anlatmak için bu videoyu hazırladık.
Öğretmenleriniz olarak sizler için çok çalışıyoruz. Sizin de bu doğrultuda bazı kurallara uymanızı istiyoruz.
Sabahları zamanında uyanın çünkü iyi bir uyku açık bir zihin demektir. Gece çok gecikmeden uyumaya özen gösterin.
Kahvaltınızı mutlaka yapın, besin değeri yüksek, bol çeşitli gıdalar tüketin.
Derse başlamadan önce tüm hazırlıklarınızı yapın, ders araç gereçlerini yanınızda bulundurun, bilgisayarınızı uzaktan eğitime hazır hale getirin ve kontrol edin.
Çalışacağınız ortamda dikkat dağıtacak şeylerin olmamasına özen gösterin, yalnız olmaya ve sessiz bir ortamda bulunmaya gayret edin.
Koltuk veya yatak gibi ders takibini aksatacak yerlerde değil, masada dersi takip edin.
Derse saatinde girmeye özen gösteriniz. Öğretmenlerinizi bekletmek istemezsiniz, öyle değil mi?
Kameranız açık ve mikrofonunuz kapalı olsun. Gerektiğinde öğretmeniniz size söyleyecek ve mikrofonunuzu açmanızı isteyecektir.
Çok acil bir durum olmadığı sürece kameranın karşısından ayrılmamaya, kamerayı kapatmamaya özen gösterin.
Ders aralarında egzersiz hareketleri yapmaya ve vücudunuzu zinde tutmaya gayret gösterin.
Derslerin bitişinden itibaren biraz dinlenin. Sonrasında öğretmenlerinizin vereceği ödevleri yerine getirin. Ertesi günle ilgili hazırlıklarınızı tamamlayın.
Don't forget to spend some time outdoor, exercise regularly, keep a healthy diet, and most importantly, read a book.
Hepinize başarılar diliyoruz. Salgının olmadığı sağlıklı günlere en kısa zamanda ulaşabilmeyi ümit ediyoruz.